Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rezervasyonunuz var mıydı?
Vardı, tüm mekanı rezerve ettim. <laughs> Tolga ben. Tolga Gürdağ. Özgür'ün kuzeni. Nerede Özgür, yok mu ya? Spora mı gitti yine? Ha?
Yok, kendisi dışarıda.
Ha. Olsun. Güzel. Çok iyi. Nice. Siz necisiniz? Halkla İlişkiler Müdürü mü?
Hayır.
Olsun. Neyse. Ben şöyle bir dolanacağım zaten. Afiyet olsun, afiyet olsun. Hiç rahatsız olmayın, hiç rahatsız olmayın. Hiç, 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 hiç. Mutfak güzel, mutfak harika, masalar süper, ışık. İşte bu çok iyi, çok iyi be. Bar. Bar güzel, şık tasarlanmış. Barmenin gömleği hariç.
Tolga, ne işin var burada?
Hadi canım! Ozan Usta, meşhur takocu Ozan Usta. Kimleri <laughs> görüyorum ben şu an? Ya dur bir dakika, bir bakayım sana ya. Ay sen hiç değişmemişsin. Aynısın, he? Hala Özgür'ün yanındasın değil mi? Garnitürü gibi ha? <laughs> İyi espri.
Özgür gelmeden çık da tatsızlık çıkmasın Tolga.
Ya bir sakin ol, bir sakin ol ya. Bir sakin ol. Yeni mekan etüdü yapıyorum. Mutfak nerede, kaç masa var, ışıklar nasıl falan anlarsın.
Ne saçmalıyorsun ya sen?
Ha, şöyle, Özgür burayı ipotek ettirdi ya yeni mekanın ödemelerini yapmak için. Ama ruhsat çıkmadı ya. Borcu ödeyemeyince ne olacak? Banka burayı satışa çıkaracak ve yok pahasına satacak. Teklifim şu. Bankadan önce burayı ben alayım, siz de koşa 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 borcunuzu ödeyin. Burası da benim olsun.
Sen bayağı hayal dünyasında yaşıyorsun, güzelmiş.
Yapma, yapma. Hemen karar verme, yapma.
Bak bu teklifimi Özgür'e ilet mutlaka.
Dışarı çıkar mısın?
Sen kendi durumunu merak ediyorsan eğer merak etme ya, dert etme. Ya sen aşçı başısın, burada çalışmaya devam edersin zaten ya. Ha olmadı zaten sen yetenekli adamsın ya Ozan Usta, değil mi? Olmadı sana bir sana bir pilav arabası ayarlarız. Tabela da hazır bak. Tarihi pilavcı iki bin yirmiden beri ha. <laughs>
Hadi defol git müşteriler.
Ya tamam, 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 tamam. Tamam ne kızıyorsun ya? Ne kızıyorsun hemen ya? Hiç mizah anlayışınız yok, hiç. Tipik Özgür Atasoy kankisi. Ha! Yakında görüşmek üzere. Kombin çok iyi. Yeni patronunuza iyi günler deyin. İyi günler, iyi günler, iyi günler, iyi günler. İyi günler.
Ne değişik böyle iyi günler, iyi günler, iyi günler. Hareketler. Yani şef dedikleri doğru mu ya?
Yok canım saçmalıyor işte.
Yani neyse ki şey Özgür Bey burada değildi. Olay çıkardı yani. Ben de sizi hiç böyle gergin görmemiştim. Bayağı gerildiniz.
Söyledikleri doğru değil ama değil mi?
Yok canım saçmalıyor işte. Özgür halledecek o işi merak etme. Herife bak ya. Yaptıkları yetmemiş gibi hala Özgür'ün etrafında.
Ne yaptı ki yani?
Boş ver. Bu arada bir şey diyeceğim. Bugün Tolga'nın buraya geldiğinden Özgür'ün haberi olmasın. En azından bununla ilgili bugün canı sıkılsın istemiyorum, olur mu?
Tabii tabii şefim.
Tamam. Haydar.
Ben görmedim, duymadım. Bilmiyorum. Benim olayım başka.
Güzel.
Ya sen aşçı başısın, burada çalışmaya devam edersin zaten ya. Ha olmadı zaten sen yetenekli adamsın ya Ozan Usta, değil mi?
Hadi defol git.
Tamam, tamam ne kızıyorsun ya? Hiç mizah anlayışınız yok. Tipik Özgür Atasoy kankisi.
Aa, aa. Vedat Bey bu eksikti. Ay inanamıyorum, bu çocuk şimdi niye geldi? Kesin ortalığı karıştırmaya geldi.
E bu gitmişti buradan. Amerika'ya yerleşmişti. Biz kurtulmuştuk.
Kini, kıskançlığı bitmedi benim çocuğuma. Hayır ben anlamıyorum yani. Özgür'ün ne suçu ne günahı var?
Ya hatırlarsan bu çocukken de Özgür'ü kıskanırdı.
Hep benim o kardeşim yüzünden. O Ayten var ya o Ayten. Ayten'in yüzünden bu hale geldi bu çocuk. Hep fiştikleyip duruyor çocuğu.
Ay sanki bilmiyor Tolga yani babasının kumarbaz olduğunu, tefecilerin eline düştüğünü. Senin rahmetli kocan ne yaptı? Gitti borcunu ödedi, aldı tapuları. E, almasa mıydı?
Almasaydı ne oldu? Aldı da ne oldu? Bütün yaptığımız iyilik bize bela olarak geri döndü. Baksana ruhsat diyor, ipotek diyor. <laughs> Ay ben Özgür'ü arayayım, ben Özgür'ü arayayım.
Ay dur dur dur, ne yapıyorsun? Arama. Ne diyeceksin Özgür'e? Nereden duydun diyeceksin.
Haklısın, soracak şimdi kimden duydun diye. O da olmaz. Ne yapacağız Fitnat, ne yapacağız?
Biz bir sakin olalım. Özgür bu nankör Tolga'nın hakkından gelir.
Gelir değil mi? Gelir benim çocuğum. Gelir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.